Esselamu Aleyküm. Allah sıfatlarıyla bilinir. Allah vasfıyla, sahip olduğu özellikleriyle bilinir. Bir sanatkarın sanatıyla bilinmesi gibi. Bir önceki sohbetimizde Cenab-ı Hakk'ın zati sıfatlarını ele almıştık. Bu sohbetimizde de inşallah Cenab-ı Hakk'ın sübuti sıfatları, ki zati sıfatlar sadece Allah'a mahsus olan sıfat, başkasında bulunmayan, sübuti sıfatlar ise sonsuz olaraktan, sınırsız olaraktan Allah'ta bulunmakla beraber sınırlı olaraktan insanlarda bulunmuş olan sıfatlardır. O halde onlar nedir? Gelin kısa öz olaraktan bakalım mesela. Hayat sıfatı yani bir canlılık, bir hareketlilik, bir dirilik olayı. İnsan hayatiyeti yaşı kadardır. Ondan önce yoktu. Ondan önce yoktu. Allah'ın hayatiyeti ise sonsuz. Allah haydır. Allah muhyidir. Hayat sahibidir ve hayat vericidir. Hem kendisinde hayatiyet var hem de kendisi başkalarına hayat verendir. Canlılık verendir, dirilik verendir. Bununla böylece bütün kainatla, varlıklarla bir münasebeti tesis etmektedir. İşte insan bu sınırlı hayatıyla belli zamanda hayata kavuştu, şu kadar dünyada yaşadı, ondan sonra ölüm. Böylece ölüm hakikati aslında insana hayatının ebedi olmadığını da hatırlatıyor. Ölüm aynı zamanda bir aşama, farklı farklı aşamalara geçiyor. Bir gıdanın ağızda diyelim ki topraktaki oluşumu, ölü, ölüşü, tekrar sümbül vermesi, buğdayın değirmende öğütülmesi, ateşte yakılması, ekmek olması, dişte tamamen öğütülerekten midede de hazmedilip organlara dağıtılması, yani yeni bir ölümle beraber hayatiyetin başlangıcını ifade ettiği gibi. İnsan da böylece sonradan olduğu için hayat aşamalarını aşa aşa, aşa aşa, diyelim ki daha önce element halindeyken insan diyelim ki bitkiler alemine geçiyor, hayvanlar alemine geçiyor, insan alemine geçiyor. Bir devri daim içerisinde böylece hayatiyetin kademelerini atlamış oluyor o manada basamak basamak merdivenlerin. Onun için insan hayat sahibidir. Benim burada sizinle konuştuğum, sizin beni dinlediğiniz gibi bu hayatiyetin bir tezahürüdür. Hayatın varlığını bununla biliriz. Hayatın yapmış olduğu fiillerle, uygulamalarla, ondan sonra zahiri ve batini his gibi bazı duygularla hayatiyetin varlığını. Adam konuşmuyor. Aa, sessiz. Niye acaba? Dili mi yok? Var, dili de var. Bakıyorsunuz, hareket et, yitiyorsunuz. Ruh çıkmış. Hayatiyet gitmiş. Tabiri caizse fişi çekilmiş. Fişi çekilmiş. O, o yani enerji kaynağı gitmiş. Vanası kapatılmış. Şartel indirilmiş. Hayatiyet durumu yok. İşte hayat böylece insanı, ki hayat başlı başına Bediüzzaman Hazretleri Ferdül Hayyun Kayyum Hakemun Adlun Kuddus isimlerini geniş bir şekilde lemalarda ifade ederken hayat hakikatini orada genişçe ele almış oluyor. Hayatiyette de bu manada sınırlı olaraktan insan Allah'ın kendilerine, kendimize, bize, varlıklara, bitki olsun, hayvan olsun, onlara vermiş olduğu canlılık ile onlarda meydana gelmiş olan o hareketliliği ifade etmiş oluyor. İnsanda varlık, ilim var ama sınırlıdır. Yani bir Google'un sahip olduğu bilgi ile tabii o da şuursuz. Bir bizlerin sahip olduğu farklı farklı sekiz milyar insanın ilmi farklı. Yani bir konu söylüyorsunuz, yüzlerce farklı görüş ortaya çıkabiliyor. Yani insan sayısı arttıkça. Bu manada da insan bilgi sahibidir. Bilgisi olandır. Ama bilgisi gayet sınırlıdır, sonludur. Öyle ki kendi bilgisi yeterli olmadığı için başkasının ve başkalarının da ve yine en üstte ezeli ve ebedi olan Allah'ın Alim isminin bir tezahürü olarak onun sonsuz ilmine de muhtaçtır insan. Zaten baktığınız zaman Allah hep Kur'an-ı Kerim'de olayları anlatırken Alimen Hakima, Semi'an Basira gibi sıfatlarını hep dile getirir. İşte onun için Allah'ı biz sıfatlarıyla ve vasıflarıyla biliriz. Bizde ilim var. He, sonradan elde etmiş olduğumuz bu ilimle biz biliyoruz. Demek ki o halde bizi yaratan yaratıcının ilmi sonsuzdur. Benim bilgim falan biliyor filan biliyor sekiz milyar insan. Geçmiş ve gelecek bütün insan. Allah alim olduğu için hepsinin bildiğinin üstünde bir ilme sahip. Yani onunki haşa sabit, standart, stabil, sınırlı, monoton değil. Ne başlangıcı var ne nihayeti var. Sonsuz ilim sahibi, sonsuz alim, her şeyi bilendir. Zahirini, batınını, ay evvelini, ahirini, her şeyini bilendir Allah. İnsan semi sıfatına mazhar. Yani işitendir. Allah da işitir. Mesela hep denilir ya, karanlık gecede, siyah taşın üzerinde, siyah karıncanın ayak sesini Allah işitir, o karıncayı görür, karnının kurulamasını, ihtiyacını bilir, onun rızkını gönderir, onu çünkü gördüğü için, onu işittiği için, onun sesini, feryadını, karnının kurulamasını, açlığını bildiği içindir ki ihtiyacını da gönderir. Evet, insan Semi ismine de mazhardır. İnsan işitir. Demek ki ben bu kadar işittiğime göre demek ki o yaratıcı her şeyi işitiyor. Ben yirmi desibel standardında. Mesela Bu manada diyelim ki tableti yapan kişiyi bana tanıt deseler, ben derim ki bu tableti yapanın mutlaka gözü var. Allah Allah hocam nereden bildin ya? Gözü olmasa kamera takabilir mi? Bu tableti yapanın kulağı var, sesi dinliyor, biliyor, işitiyor. Nereden bildin ya? Sesten anlamasa, sesi bilmese, ses sistemini nasıl yapsın, taksın? Gibi hard diski var, hafızası var. Nereden biliyorsun ya? Olmasa nasıl kaydedecek? Kaydedeceği bir mekanın olması lazım. Gibi. Klavyesi var, eli. Eli var. Ha demek ki eli var bu bunu yapanın. Olmasa o klavyeyi nasıl meydana getirsin? Gibi nasıl ki o bir tabletteki bazı hususiyetlerden dolayı tableti yapanı biliyoruz. Ha demek ki bizde bir hayat var. O halde haşa bize bu hayatı verenin Allah aşkına hayatsız olduğu düşünebilir, düşünülebilir mi? Bizde ilim var. Bize ilim verenin ilimsiz olduğu. Bizde işitme var. Bize işitmeyi verenin işitmesiz olduğu düşünülebilir mi? Bize göz verenin, basar verenin kendisinin görmediği düşünülebilir mi? Ama ne olur? Şu olur. Elbette ki tablet bana direktmen nasıl benzemiyor ise, yaratan yaratıcı da hayatıyla, ilmiyle, semi ve basarıyla da benim gibi bilmez, işitmez, benim üzerimde bilir. Kendisine yakışır derecede. Yani kendisine uygun, münasip bir şekilde bilir, anlar, idrak eder, sıfatlara, vasıflara sonsuz olaraktan elbette ki sahiptir. Ben bir kudret sahibiyim, gücüm var yani. Ne yapıyorum? Tableti kaldırıyorum. on kiloyu kaldırıyorum. Biraz zorlanıyorum ama belim ağrıyor ama gene de kaldırıyorum. Çünkü standart, sabit. Rabbim ne kadar vermişse o kadar bir güce sahip. Ama bütün varlıklara güç veren, kuvvet veren Allah, ben bir taşı evirdiğim, çevirdiğim gibi aynı şekilde Allah sonsuz olan kudretiyle yıldızları, gezegenleri, güneşleri, ayları, samanyollarını aynı şekilde çevirir, çevirir. Benim kudretim boyum kadar, kilom kadar, ebadım kadardır. Şimdi şunu size ifade edeyim. Sonsuzun içerisine neyi koyarsanız koyunuz, sonsuzun içerisinde hiç mesabesindedir. Daha müşahhas örnek vereyim. Sonsuz ki mesela matematik onu pek ulaşamadığı için pi sayısı deyip çıkıyor işin içinden. Mesela sonsuza, sonsuza kentrilyon çarpı kentrilyonu ekleyin. Sonsuzda bir artma olur mu? Olmaz. Çünkü sonsuz. Peki sonsuzdan kentrilyon çarpı kentrilyonu çıkartın. Sonsuzda bir azalma olur mu? Olmaz. Eğer zaten artma ve azalma olursa ona sonsuz denilmez ki.
Ve yine iki tane sonsuz olur mu? Olmaz. Çünkü mutlaka o ikisinden birisi diğerini sonlandıracaktır. Onun için iki hele hele birçok sonsuz olmaz. Birçok sonsuz olmaz. Çünkü yani mutlaka birisinin diğerini sonlandırması gerekir ki kendisi sonsuz olsun. Onun için işte Allah'ın vahdaniyeti, Allah'ın birliği, tekliği, vacib-ül vücut oluşu ve muhalefetünül havadis, kıyamı bir nefsi, baki ve kadim olması buradan da anlaşılmış oluyor. Onun için benim kudretim, gücüm sınırlı, Allah'ın sınırsız. Bunu niye Allah bize veriyor? Bediüzzaman Hazretleri otuzuncu sözde Ene bahsinde bunu ifade ederken vahidi kıyası diyor. Yani bir ölçü birimi. Allah bu sınırlı olan sıfatları bize vermesindeki amaç bir ölçü birimi olaraktan bir termometre gibi, bir barometre gibi anlaşılması, bilinmesi için. Şimdi eğer bu sıfatlar bizde olmasaydı Allah nasıl anlardı? Bizde hayat olmasaydı Allah'ın hayatiyetini, bizde ilim, işitme, görme, güç ve kudret olmasaydı, konuşma, oluşturma, meydana getirme olmasaydı Allah aşkına Allah'ın o sonsuz şeyini nasıl anlayabilirdik? Nasıl bilebilirdik? İşte sınırlı o ne gibi bir örnek. He, ben bu evi yaptım. Bu evi donattım. Nasıl sınırlı güç ve kuvvetimle bu evi yaptım ise Allah da sonsuz olan, sınırsız olan güç ve kudretiyle hem dünya evini hem de, hem de kainat evini hem de on sekiz bin alemi o sonsuz güç ve kudretiyle var etmiştir. Onun için ne diyordu Rabbimiz? Biz bir şeyin olmasını dilediğimiz zaman sadece ona ol deriz. Kün feyekün. Arapçada fe takibi edatıdır. Yani ol deriz, o hemen akabinde oluverir, oluşuma geçmeye başlar. Artık onun için ne tayin edilmiş? Ol ne zamana kadar? Kıyamete kadar ol. Ey kainat! Kıyamete kadar o inna lemusiun, genişle. Genişle, büyü. Nereye kadar? Şu kıyamet denilen şu son nokta sayaca kadar. Kum saatine kadar. Son, son kum tanesine kadar. Son saniyeye kadar büyü. Ondan sonra kıyam ile kıyamete kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalkınca her şey düşecek. Yerinden kalkmış olacak. Onun için insanda kelam sıfatı var, konuşma. Yahu haşa. İnsanda konuşma olsun da onu yaratan da haşa konuşma olmasın. İşte kelamı daha ilk insanı yaratır yaratmaz. Hazreti Adem'e on suhuf gönderiyor. Bu onun yaratma sıfatının bir göstergesidir. Demek ki bize bu sıfatı özelliği, konuşma özelliğini verdiyse kendisi de. Öyle ki لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ اَنْ تَنْفِدَ كَلِمَاتُ رَبِّ وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. Yani genel meal olaraktan denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, yapraklar kağıt olsa, Allah'ın kelamını yazsalar, bitse arkasından destek gelse, bitse arkasından destek gelse, Allah'ın kelamını yazmaya devam etseler, onlar biter. Allah'ın kelamı bitmez. Dediğim gibi hep zatı ezeli ebedi olduğu gibi sıfatları da hem ezelidir hem de ebedidir. Ezelden gelen Allah ebede gitmektedir. Fani olan mahlukat, fani olduğu içindir ki belli bir noktada vücuda çıkmış, belli bir noktada son bulmaktadır. Hayat sahibi odur, muhyi odur, mümit odur. Hayatı veren o olduğu gibi hayatı netice itibariyle alan ve alacak olan da elbette ki odur. Onun için bu konuşma sıfatını bana Rabbimiz verdiği gibi kendisi de elbette ki ezelden ebede kadar konuşma özelliğine sahiptir. Tekvin sıfatı da bu arada eklenmiştir. Yani herhangi bir şeyi oluşturmaya, bir terkip etmeye, meydana getirmeye sahiptir. Allah nedir? İnsanın farkı şu. İnsan toprağı bir araya getiriyor, balçık yapıyor ve ondan testi yapıyor vesaire. Kap yapıyor. Veya çakıl taşlarını, kumlarını, alçı, alçıları, çimentoları, demirleri bunları bir araya getiriyor, ev yapıyor. Allah ise yoktan var eden. Allah toprağı bir araya getiriyor, Adem yaratıyor. Allah topraktan sayısız bir şekilde Adem'in hayatını, Ademlerin hayatlarını devam ettirecek gıdaları o kesif bir maddeden yaratıyor. Allah bir şeyden her şeyi, her şeyden de bir şeyi yaratandır. Yoktan yaratandır. Çünkü varlıklar hiç yok idi. Hiç yok idi. Onun için hayatiyetin kaynağı, varlığın kaynağı, vücudun kaynağı, her şeyin kaynağı kendinden olduğu içindir ki ondan dolayı varlık mucizesi olaraktan varlığı, var, varlığı kendisinden olduğu içindir ki sonradan bütün bu varlıkları da vücuda çıkartmakta, her birine de kediye, ona göre mırmır şeklinde, ko- koyuna meyleme şeklinde, kuşa cikcik şeklinde, her bir varlığa taşa tık tık şeklinde, her bir varlığa bir konuşma sistemi vermiş. Bir ses sistemi Cenab-ı Hak takmış. O kadar herkesin telefonu var değil mi? Herkesin telefon sistemindeki kamera, ses sistemi aynı mı? Değil. Kimisi çok güzel. Kimisinin megapikseli yüksek. Yani kimisinin videosu çok güzel çekiyor. Görüntüsü çok şahane. Renk sistemi çok şahane. Ses sistemi hele hele harika. Aynen onun gibi. Cenab-ı Hak ne yapıyor? Adeta farklı farklı telefonları, bitki telefonu, hayvan telefonu, insan telefonu farklı farklı. Abdülsemed Allah rahmet eylesin ya. Elem neşrah leke. Yusuf suresi. Bir okuyordu. Ve semai ve tariki ve ma edrake me tarikun necme thakib. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Bir okuyordu ki aman Allah'ım.
Bir hatıramı da anlatayım. yetmiş sekiz seksen arasında imamdım da. Camide hemen namazı biraz acele kıldırırdım. Şu manada. Yani diğer bir ifadeyle kıldırdım mı çok kalmazdım camide. Hemen eve kaçardım. Yani acaba son saniyelere, son dakikalara, son dakikalara radyoyu açıp da Mısır radyosundan Abdüssemed'in acaba o Kur'an'ını dinleyebilir miyim? Son dakikalara kadar değil. Son dakikaların birkaç dakikasını yakalayabilir miyim? Cenab-ı Hak ona vermiş. Gerçi maşallah şimdi de gittikçe azdı, azımsanacak gibi değil. İşte yani kendisi sonsuz kelam sıfatına sahip olan insan, Rabbimiz insana da böylece sonlu olaraktan, sınırlı olaraktan herkese farklı farklı standartlarda ses sistemini Cenab-ı Hak takmış. Sonsuz ses sistemine sahip. Sonsuz ezeli kelama. Tekellumatun ilahiyetun ila ukulül beşer. İnsanların akıllarına, akıl seviyelerine göre Rabbimiz konuşmaktadır. Her bir varlığa, gökle de konuşmakta, karıncayı da dinlemekte, bilmekte. Ya eyyühen nemlu udhulu ila mesakinukum la yahtimennekum Süleyman ve cunuduhu fetebesseme dahiken. Veya i'tiyatav en evkerha, yer ve göğe derken onlar da eteyna ta'in. Ya Rabbi sana itaat ettik. Emrine geldik. La yasûnallaha ma amerahum ve yef'alûne ma yu'merun. Melekler de Allah'a isyan etmez, emirlerini yerine getirirler. İşte hepsiyle konuşuyor. İletişim halinde. Hepsine emrediyor. İşte o Allah'ın sonsuz kelam sıfatı, tekvin sıfatıyla da var ediyor, meydana getiriyor. Allah haliktir, Allah bedidir. Sonradan yaratan, yokluktan yaratan, sonradan meydana getirendir. İnsanlar bir şeye bakıyor, ona göre şablon olarak yapıyor. Allah şablonsuz, misilsiz ve benzersiz, hiçbir örneği olmadan yaratandır, bedidir, fatırdır, fatır semavati vel ard. Haliktir, hallaktır, halik küllü şeydir. Her şeyi yaratan, neyse kemithli şey'ün ve huves semiul basir. O hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeyin misli, cinsi, zıddı, nizli, zıddı, niddi, şebihi, nasiri değildir. O benzersizdir. Yarattıklarına, varlıklarına benzemezler. Onun için tekrar onu ifade ediyorum. Hakikaten kafirlerin Allah'ı inkar etmeleri, Allah'ın sıfatlarında hataya düşmelerindendir. Kafirlerin insanlara olan, müminlere olan düşmanlıkları, insanların, varlıkların sahibi olan Allah'a düşman oldukları için. Ondan dolayı insanlara düşman olurlar. Hainlikleri oradan gelir. Aslında onların problemleri insanla değil. Şeytanın problemi insanla değil. Şeytanın problemi Allah ile. Zaten iç ilk kafa tutması öyle oldu ya. Yani ene ene, ente ente, sen sen sen, ben de benim. Ben ateştenim, o topraktan, ben daha üstünüm canım.
Allah enel cebbar, enel cebbar, enel cebbar. Onun cebbar olduğunu bilmedi. El azametü izari vel kibriya ridai. Azamet izarı, kibriya ridası, mikro ve makro alemi kuşatmış olduğunu kısır beyinsiz, anlayışsız anlayamadı ki. Bacak kadar boyuyla ben de varım. Ulan sen kimsin? Sen nesin, necisin? Firavun ne yaptı onu örnek alarak? Ene rabbukumul a'la. Ey Mısırlar! Ben olmasam ulan oğlum sizi kim yedirecek, kim içirecek, kim barındıracak? Beyinsiz, kafasız, eşek. Onun için Bediüzzaman öyle diyor yirmi üçüncü lemada. Eşek, kat kat eşek olsa, muzaf eşek olsa, sonra dönse insan olsa ve ona denilse ki bak eşek efendi. Eğer dediğimizi kabul edersen, dediğimizi kabul edersen insan olacaksın, yoksa eşekliğine geri döneceksin. Ne? Şu kainatı, şu varlıkları, şu alemi yaratan bir yaratıcı yok. Onun kelam sıfatı yok, vücut sıfatı yok, hayat, ilim, semi, basar gibi sıfatları yok. Onu inkar edersen, kabul etmezsen insan olacaksın, yoksa eşekliğine geri döneceksin. Yeminle ifade ederim, vallahi, billahi, tallahi. O eşek o eşekliğiyle beraber şunu diyecektir. Senin gibi eşek nokta eşek olmaktansa, yani böyle şeyi inkar etmek, böyle dediğini kabul etmek mümkün olmadığı içindir ki, böyle bir şey dediğiniz teklifi kabul edip de insan olacağıma eyvallah. Ben öyle insanlıktan istifa ediyorum. Benim bu durumum senin o durumundan kat kat daha üstündür. Kur'an ifadesiyle ulaike kel en'ami belhum adallu. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta kesin olarak hayvandan daha da aşağıdırlar. Allah'ı inkar eden insan necistir. Allah'ı inkar eden insan hayvandan daha da aşağıdır. Daha da denidir. Deni değil, ednadır. Habis değil, ahbestir. Necis değil, encestir. Yani mübalağalı bir şekilde. Çünkü kainatta en büyük hakikat imandır. Kainatta en büyük hakikat Allah'ın hakikatıdır. Allah'ın varlığıdır. Allah'ın vücududur. Allah'ın sıfatlarıdır. Allah'ın evsafıdır. Onun varlığıyla bütün varlıkları kuşatmış olmasıdır. Onun varlığıyla bütün varlıklar şiddeti zuhurundan gizlenmiş. O olmasaydı hiçbir varlık olmazdı. O kayyumdur. O kıyamı bir nefsihidir. O ezelidir. O ebedidir. Vücudu kendisinden olandır. Vahdaniyet ve ahadiyet sıfatlarına sahiptir. Ezelden gelmiş, ebede gitmektedir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz ondan geldik, ona gitmekteyiz. Hem os değil hem ezostur. Minallah ilallah. Ve, ve ileyhi turcaul emru kullu. Ve ileyhil me'ad ve ileyhil masir. Her şeyin hakikati odur. Kainatta bir hakikat varsa o da Allah'ın hakikatidir. Bizimki hayalidir.
İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi yıldızın, ayın, güneşin kaybolmasıyla beraber kâle lâ uhibbul âfilin, uful edip sönüp giden, yok olup kaybolan, mahvolup şeyleri, şeyleri ben ilah edinmem. Benim ilahım ve Rabbim, Halikım ve bütün varlıkları yaratan vacib-ül vücud, hallak, basar ve basiret sahibi olan, ilim ve alim olan Allah. Böylece bütün varlıkların üzerinde bir kudrete, bir ilme, bir varlığa sahiptir. Gerçek varlık onun varlığıdır. O haktır, hakikattır, haktan gelmiş, hakka gitmektedir. Bütün varlıklar böylece onun hakikatini tasdik etmekte İsra kırk dörtte olduğu gibi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki kendi lisan haliyle Allah'ı takdis ve tesbih, tenzih etmiş olmasın. Her şey Allah diyor. O halde biz de diyelim leyekulun Allah. Saygı ve sevgiler.